Arkadaşlar, çocukların ellerindeki balon sayılarını toplayacağız. Burada kaç tane balon var? bir, iki, üç. Buraya üç yazdık. Burada bir. Buraya bir yazdık. üç artı bir eşittir dört. üçe bir ekledik ve dört et. bir, iki, üç, dört. Toplamda dört tane balon var. Şimdi biz yapacağız. Bu çocuğun elindeki balon sayısını ve bu kızın elindeki balon sayısını toplayacağız. Burada kaç tane balon var? bir, iki, üç, dört. dört tane balon var. Buraya dört yazacağız. Burada kaç tane balon var? bir, iki. Buraya iki yazacağız. dört ve ikiyi toplayacağız. dört aklımızda, iki elimizde. dörde iki ekleyelim. beş, altı. Cevap altı. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki çocuğun elindeki balon sayısının toplamı altı. Burada kaç tane balon var? bir, iki, üç. Burada bir, iki, üç. Şimdi üç ve üçü toplayacağız. üç aklımızda, üç elimizde. üçe üç ekleyeceğiz. dört, beş, altı. Cevap altı. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada kaç tane balon var? bir, iki, üç, dört, beş. Burada bir, iki. beş ve ikiyi toplayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. beş artı iki eşittir yedi. Böyle de yapabiliriz. beşi aklımızda tutup ikiyi elimize açıp beşe iki ekleyebiliriz. beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dört ve dördü toplayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dört artı dört, sekiz. Burada kaç tane balon var? bir, iki, üç, dört, beş. Burada bir, iki, üç. beş artı üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. beşe üç ekleyelim. altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar, videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.